Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yaşlanma etkileriyle mücadele etmemizi sağlayacak Doktor Cevdet Tuna serisindeki harika bir ürün olan AGE REVERSİST ailesini inceleyeceğiz. Öncelikle yaşlanma nasıl meydana geliyor? Gelin birazcık ona bakalım. Evet, 25 yaşından itibaren cildimizdeki kolajen üretimi yavaşlıyor. Hatta 25 yaşından itibaren her yıl %1 oranında azaldığını söyleyebiliriz. Kolajenin azalmasıyla birlikte de cildimizde ince çizgiler belirmeye başlıyor. 30'lu yaşlara geldiğimizde cildin nem seviyesi azalıyor. Nem seviyesi azaldıkça cilt kurumaya başlıyor ve kuruyan cilt daha çabuk bir şekilde kırışıyor. Aynı zamanda da kuruluktan dolayı cansız bir görünüme sahip oluyor. 40'lı yaşlara geldiğimizde ise kolajen yapımının daha da azaldığını görüyoruz. Kolajen azaldıkça ciltteki kırışıklıklar ve sarkmaların daha belirgin hale geldiğini söyleyebiliriz. Peki tüm bu etkilerle nasıl mücadele edeceğiz? Elbette ki AGE REVERSİST serisiyle mücadele edeceğiz. Biliyorsunuz AGE REVERSİST serisinin içerisinde jel temizleyicimiz var, serum var, nemlendiricimiz var, göz çevresi bakımı için kremimiz var. Aynı zamanda yoğun bakım kremimiz vardı. Bu ay itibariyle, yani Kasım ayından itibaren ailemize iki yeni ürün daha eklendi. Peeling ve gece maskesi. Birazdan onlardan da bahsediyor olacağım. Bir müjdemiz de Ocak ayından itibaren serimize bir de tonik ekleniyor. Böylece AGE REVERSİST serisi tam bir eksiksiz bir seri haline geliyor. Evet, şimdi neler var bu serinin içerisinde de bizim kırışıklık görünümümüzün azalmasına ve kırışıklıklarla mücadele etmemize yardımcı oluyor. Bu serinin içerisinde yosun özü var. Laminaria digitata özü şöyle bir fayda sağlıyor. Bir kere kolajen bir sentezini arttırıyor. Dolayısıyla hücreleri yenilenmeye ve daha fazla çalışmaya destek yönlendiriyor. Aynı zamanda düzenli kullanıldığında da enerji veriyor. Ve sonuç olarak cildimizdeki etkisine baktığımızda da cildimiz besleniyor, kırışıklıklar gideriliyor, daha pürüzsüz ve sıkı bir görünüm alıyor. Sadece yosun özü mü var? Hayır, bu seriye tamamen denizlerden gelen bir mucize diyebiliriz. İçerisinde bir de kırmızı alg özü var. Kırmızı alg özünün de böyle nemi tutma gibi bir özelliği var. Cildimiz için de nem gerekli çünkü kırışmaması gerekiyor. Kırışıklığın önüne geçmemiz lazım. Kırmızı alg özü nem tutucu bir madde olan hyaluronik asit sentezini arttırıyor. Ve aynı zamanda bu cildimizin üst tabakasında cilt bariyerini güçlendiren seramidlerin de sayısının artmasına neden oluyor. Ve bu ürün kullandıktan sonra 6 saat dahi geçtiğinde epidermisin üzerinde nemlendirme etkisinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Peki sonuçta neler oluyor cildimizde diye baktığımızda cildimizin nemini koruyor, nem dengesini sağlıyor, cilt bariyerini güçlendiriyor, dışarıdan gelecek olan etkilere karşı Cildimizin daha iyi bir savunma yapmasını sağlıyor ve cildin görünümünün de pürüzsüz olmasını sağlıyor. Sadece bunlar mı? Hayır. Yeni eklenen gece maskemizden bahsetmiştim. Gece maskemizin içerisinde de lüks C vitamini var. Premium C vitamini. Premium C vitamini ne sağlıyor diye baktığımızda aslında C vitamini cildin bu antioksidan yani kırışmasını, yaşlanmasını, anti-aging etkisi var. Bunu engelliyor. Nasıl engelliyor diye baktığımızda içerisinde bizim C vitaminimiz antioksidan olan glutatyon, altın ve C vitamini kombinasyonundan oluşuyor. Bu kozmetikte C vitamini çok fazla kullanılıyor. Ancak bazı durumlarda oksijenle çok fazla temasa geçtiği için bu kararlı yapısını koruyamadığı görülüyor. Glutatyon, altın ve C vitamini ile birlikte güçlendirildiği için de cildimizde bu çeşitli metabolik etkiler sonucu oluşan serbest radikaller var. Serbest radikaller de aslında yaşlanmaya neden oluyor. Dolayısıyla bu serbest radikallerin oluşturduğu yaşlanma etkileriyle mücadele ediyor ve bizim cildimizin daha sağlıklı kalmasına, kolajen sentezinin artmasına, pürüzsüz ve ışıltılı görünmesine de neden oluyor. Aynı zamanda bu ürünün içerisinde A vitamini, C vitamini, E vitamini ve F vitamininden oluşan bir multivitamin kompleks var. Bu multivitaminler sayesinde de antioksidan etkisini güçlendiriyor. Daha güçlü bir antioksidan etki sağlıyor. Hem dış etkenlere karşı hem de güneşin ultraviyole ışınlarının zararlı etkilerine karşı da cildimizin daha güçlü bir savunma yapmasını ve kendini korumasını sağlıyor. Bir de yoğun bakım yoğun kremimiz vardı biliyorsunuz. Aslında botoks etkili krem diye de söylendiğini duyuyorum. Bunun içerisinde de plankton özü var. Plankton özü de yine kolajen sentezini arttırıyor. Cilt bariyerini güçlendiriyor ve cildi de besliyor. Yine etkilerine baktığımızda da daha sıkı, daha böyle elastikiyeti olan bir cilt haline geliyor cildimiz. Kırışıklıkları dolduruyor. Daha genç ve parlak bir görünüme de kavuşmamızı sağlıyor. Şimdi ürünlerimize birazcık daha yakından bakalım ve bu ürünlerimizi nasıl kullanacağımızı da detaylı inceleyelim. Adım adım yaşlanma karşıtı bakım rutininde biliyorsunuz burada da ekranda da görüyorsunuz. Sadece toniğimiz Ocak ayında gelecek. Onun haricinde serimiz tamam. Tonik yerine de Doktor Cevdet Tuna serisindeki herhangi bir toniği, cildinize uygun olan herhangi bir toniği AGE REVERSİST serisinin toniği gelene kadar da rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Hadi önce temizlemeden başlayalım. Şimdi şunu diyebiliriz, ben makyaj yapmıyorum, cildimi sabah akşam temizlemek zorunda mıyım diye. Evet, cildimizi sabah akşam temizlemek zorundayız. Çünkü yaşadığımız biliyorsunuz çevre artık çok sağlıklı değil. Toz var, çeşitli kirler var. Ondan sonra ekran kullanıyoruz, bilgisayarlarımız, cep telefonlarımız, yemek yapıyoruz, yemek buharı, tüm bunlar cildimizde kir olarak yapışıyor. Aynı zamanda cilt kendini 28 günde bir yeniliyor. O ölü hücreler de cildimizin üzerinde kalıyor. Eğer cildimizi iyi bir şekilde temizlemezsek cildimizde kullanacağımız serum ya da nemlendirici ürünleri ya da maske gibi ürünlerin tam olarak cildimizin üst ve orta tabakasına etki etmesini engellemiş oluruz. Bu nedenle de makyaj yapalım yapmayalım, sabah akşam mutlaka cildimizi temizlememiz lazım. Bir diğer özellik de bizim jel temizleyicimizin içerisinde laminaria digitata özü var. Dolayısıyla laminaria olduğu için de kolajen sentezini artırıyor. Yani kullanacağımız bakım kremlerinin yanı sıra temizlerken de cildimizi kolajen açısından doyurmuş oluyoruz. Ne yapacağız? Sabah akşam kullanıyoruz. Ürünü bir miktar elime aldım. Suyla köpürttüm. Çenemden başlayarak yukarıya doğru masaj yaparak cildime yediriyorum. Hatta böyle çok acele etmeyelim çünkü içerisinde laminaria olduğu için o kolajeni de cildime iyice yedireyim. Sonrasında da ılık suyla durulayıp nazikçe, yani havluyla böyle çok bastırmadan, tampon hareketleri denir buna. Tampon hareketleriyle cildimi kurulayacağım. Şimdi cildim serum kullanımına hazır. Ama serumdan önce bir de derinlemesine temizlikten bahsetmek istiyorum. Bunu da haftada 1-2 kere yapmakta fayda var. Hani nasıl evlerimizde temizlik yapıyoruz günlük ama ayda bir ya da işte yaza geçerken yaz temizliği, kış temizliği gibi temizlikler de yapılıyor. Bahar temizliği. Cildimizi aynı zamanda ölü hücrelerden de arındırmamız lazım. Serimizin içerisindeki bu peeling ince böyle tanecikler içeriyor. Dolayısıyla da o tanecikler cildimizi çizmeden ölü hücrelerden arındırıyor. Ne kadar ölü hücrelerden, kirden arındırılmış bir cilde sahip olursak o kadar da az önce belirttiğim gibi nemlendirici ürünlerimizin, bakım ürünlerimizin etkisini arttırırız. Aynı zamanda kırmızı alg ve laminaria içerdiği için de cildimizi nemlendirip kolajen sentezine de hazır hale getiriyoruz. Ilık suyla cildime, dairesel hareketlerle cildime uyguladım. Sonrasında da ılık suyla durulayıp yine tampon hareketleriyle kurulamam yeterli olacaktır.
Geldik seruma. Serumu uygularken de günde yine 2 kez uygulayacağım. 2-3 pompa, böyle 2-3 kere pompayla elime aldım. Parmaklarımın arasında dağıttım. Yine boyunumdan başlayarak tüm yüzüme bu ürünü uygulayacağım. Serumun içerisinde de hem laminarya var, yani kolajen sentezini destekliyor. Cildimizin daha sıkı bir görünüme sahip olmasını sağlıyor. Alglerle de cildimi nemlendirmiş oluyorum ve cildimin bariyerini de güçlendirip dış etkilere karşı da daha sağlam durmasını da sağlıyorum. Evet, serumumu sürdüm. Serum biraz kuruduktan sonra nemlendiricimi uygulayacağım. Yine nemlendiricimi de sabah akşam uygulamam gerekiyor. Nemlendiricinin içerisinde de kırmızı alg var, laminarya var. Yani bir yandan cildimi neme doyururken bir yandan da cildimin kolajen sentezi yapması için onu desteklemiş olacağım. İstediğim kadar ürünü aldım. Çok böyle bol kullanmak çok faydalı olacaktır değil. Önemli olan kullandığımız ürünü bütün cildimizin çok iyi bir şekilde alması, üzerinde herhangi bir şey kalmaması. Aldım ürünü, birazcık ısınmasını sağladım. Ondan sonra yine boynumdan başlayarak çenemden yukarıya doğru dairesel hareketlerle böyle masaj yaparak ürünü kullanıyorum. Göz çevreme kullanmıyorum. Göz çevresi en hassas, en ince deri olduğu için vücudumuzdaki göz çevresine özel ürünleri kullanmamız gerekir. Evet, cildimi nemlendirdim. İşte şimdi göz çevresi bakımında sıra. Göz çevresi bakımı da aslında düzenli olarak kullandığımızda göz çevremizin daha genç görünmesine de yardımcı olacağız. Çünkü mimikler nedeniyle veya işte bulunduğumuz ortam, çalışma koşullarımız, bir sürü faktör göz çevresinin kırışmasına neden oluyor. Göz çevresi bakımını da hiçbir şekilde ihmal etmemeliyiz. Bir miktar ürünü aldım. Göz çevresine ürün uygularken yüzük parmağımızı tercih etmeliyiz. Çünkü elimizdeki en zayıf parmak yüzük parmağı. Dolayısıyla da o daha nazik dokunuşlar sağlayacaktır göz çevreme. Ürünü aldım. İki yüzük parmağımın arasında dağıttım. Daha sonra bakın burada bir kemiğimiz vardır. Bu kemikten C gibi düşünün. Kaşımın altında da devam eder. Kaşımın altına kadar C olacak şekilde böyle hafif küçük pıt pıt diye dokunuşlarla, masaj hareketleriyle göz çevreme de ürünü yedireceğim. Şimdi sırada gece maskesi var. Buna aynı zamanda böyle güzellik uykusu diyebiliriz. Çünkü bu ürün %52 oranında kolajende artış sağlamış. Kolajen neyi sağlayacaktı? Cildimizin kırışıklık ve çizgilerin olmamasını, aynı zamanda daha sıkı görünmesini sağlayacaktı.
Laminaria var, kırmızı alg özü var, C vitamini var ve multivitamin kompleksleri var. Yani o serbest radikallerin zararlı etkilerini C vitamini ile azaltıyorum. Multivitamin kompleksiyle antioksidan etki sağlıyorum. Alglerle nemlendiriyorum ve laminaria ile de cildimdeki kolajen üretimini arttırmış oluyorum. Nasıl kullanacağım? Uykudan önce yine temiz cildime göz çevresi hariç böyle masaj yaparak yine boynumdan başlıyorum. Çünkü biliyorsunuz boyun bölgesi de çok çabuk kırışıyor. Bütün masajı yapacağım. Gece boyunca bekleyeceğim. Ondan sonra sabah kalkınca maskeyi yüzümden yıkayacağım. Biz uyurken maske bizim için tüm bu ekranda gördüğünüz etkileri cildimizde yaratıyor olacak ve %52 oranında kolajen artışı da sağlayacak. Şimdi botoks etkili ürünümüze gelelim. Biliyorsunuz böyle böyle de geçiyor. Benim de kulağıma geliyor. Çok güzel bir ürün. Yine bu üründe kolajende %67'ye varan artışlar sağlıyor. Hassas ciltler de kullanabilir. İçerisinde plankton özü var. Plankton özü sayesinde kolajen sentezini arttırıyor. Ve çok hızlı bir şekilde cilde temas ediyor. Alın çizgilerinde, kaş bölgesi çizgilerinde, gözaltı torbaları, kaz ayakları gibi bölgelerde hızlı etki gösteriyor. Bunun için ne yapacağız? Bir kere kullanmadan önce cildimi benim çok iyi nemlendirmem lazım. Nemli bölge olmazsa istediğim etkiyi bu üründen elde edemem. Çok iyi nemlendirdim. Paketi aldım, böyle elimde ovalayarak ambalajın içerisinde ürünün eşit bir şekilde hem dağılmasını hem de ısınmasını sağlıyorum. Sonrasında yine bu üründen de zaten böyle bolca kullanmama gerek yok. Bir miktar ürünü aldım. Diyelim ki göz çevreme uygulayacağım. Mümkün olduğunca ince bir tabak halinde ve böyle tek bir dokunuşla o ürünü cildime uygulayacağım. Veya işte burada kaş bölgem, iki kaşımın arasında bir çizgi varsa onu uygulayacaksam aynı şekilde ince bir tabaka halinde uygulayacağım. Ürünü uyguladıktan sonra buradaki önemli şeylerden bir tanesi kıpırdamayacağız. Yani bir süreliğine böyle heykele döneceğiz ki ürünün cildimizde etki etmesini sağlayalım. Eğer böyle çok sabırsızsak, bekleyemiyorsak yine çok kıpırdamadan kendimiz veya yanımızda bulunan birileri bize böyle bir yelpaze desteği sağlayabilir. Ürünün kurumasını sağlayabilir. Ama inanın 1-2 dakika içerisinde zaten kuruyacaktır. 1-2 dakika hareketsiz kalmamız ürünün etki etmesi için yeterli olacaktır. Bakın harika bir seri. A'dan Z'ye cilt bakımını tamamlayacak eksiksiz bir seri. O yüzden mümkün olduğunca cilt bakımına erken başlamak çok önemli. Aynı zamanda o çizgiler yerleşmeden önce de kolajen takviyesine ihtiyacımız olan ürünü erkenden kullanmamız çok kritik. AGE REVERSİST serisini hem kullanın, siz kullandıktan sonra da cildinizdeki etkilerini gören herkes bu ürünü cildinizde ne kullandığını soracak ve bu ürünü almak isteyeceklerdir. Herkese çok güzel günler dilerim. Görüşmek üzere.